Yeni bir videodan merhabalar. Ee, bugün sizlerle Lüferson Chat görevlerimizin ikinci bölümü olan Malveric N P C, N P C'sindeyiz. N P C'sindeyiz veya. Arkadaşlar şimdi burada en alttaki seçenek chat görevimizi başlatıyor. Üstteki seçenek ise yirmi tane Dragon Commander kesmemizi istiyor. Bu belirli seviyede sürekli yapabildiğimiz bir görev. Yani biz bunu yapmayacağız. Biz en alttakini alıyoruz. Chat görevini başlatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizden direkt Maradon'a gitmemizi istiyor ve üç tane N P C ile görüşmemizi istiyor. Direkt Maradon'a iniyoruz. Ben, e, bilmeyen arkadaşlara karşı ihtimalle göstereceğim. Patrick isimli N P C'ye gitmemizi istiyor. Heppa'ya gitmemizi istiyor. Bilbo'ya gitmemizi istiyor. Patrick dediği hemen zaten burada ilk görevi aldığımız yer. Heppa dediği Blacksmith. Heppa'ya geldik. E, bu görevleri yapmak için e, sağ tık yapmamız yeterli. Paket dediğimiz zaman zaten teslim ediyor. Bilbo'da sekiz sıfırlattığımız N P C'nin altındaki yani Steam Server'da çok ölü bir server değildir bu arada. Bilginiz olsun. Yani bir Olympia, bir Gordion ayarındadır. O kadar kötü bir server değil arkadaşlar. Evet, biz bu arada geldik. Sağ tık yaptık. Görevi teslim aldık. Tekrar Lüferson'a geçiyoruz. Görevi hemen teslim edelim.
Bizden ne istiyor? Talluğa Valley'e geçmemizi istiyor. Orada şurada bulunan Slav isimli N P C ile görüşmemizi istiyor. N P C ile görüşmemizi istiyor diyebiliriz. Ama biz N P C yani Knight oynayan kitleyebilirsiniz. Yani Knight demez, Knight der. Yani öyle bir kitleyiz. Yani öyle öğrendik daha doğrusu çocukluk oynamaya başladığımızda. beş tane Golden Goblet istiyor. Bu Uruk Tronlardan çıkıyor arkadaşlar. Ben hani kesmiştim. Bankamda mevcut. Genelde yeni açıyorlar orada. Rica ederseniz verirler. Yani vermeseler bile çok cüzi rakamlar oradan satın alabilirsiniz. Şöyle bir yerde vardı beş tane. Şimdi de nereye koydum? Evet, şurada. Bayağı bir varmış yüzde. Şuna bir anlamı kalmadı. Böyle yapalım. beş tane aldık. Şimdi tekrar tabloya geçiyoruz. Bunu teslim ediyoruz. Ve bunu bizden verdiği itemi yine Malvere'ye teslim etmemizi istiyor. Göreve başladığımız yere. Teslim ettik. Bunu Kaptan Farga'ya götürmemizi istiyor. Arkadaşlar yani takıldığınız yer olursa görevi tıkladığınızda ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. Hani bütün içeriğini anlamasanız bile en azından N P C'lerin isimleri var. Yani muhtemelen nereye gitmeniz gerektiğini anlarsınız. Yani ne yapmanız gerektiğini. beş tane am metalden istiyor bizde. Metal. Bu da e, Burning Skeleton'dan düşüyor. Görev yaparken ben düşürmüştüm bunu. Yani zor çıkıyor biraz ama çıkana kadar kestim Burning Skeleton. beş tane. Onu da şurada bir yere koyduk yani burada. Onu teslim ediyoruz. Yani itemları daha önceden görevleri yaparken biriktirirseniz arkadaşlar chat görevi yaptığınız sırada zorlanmadan rahat rahat yaparsınız. Yoksa şimdi gidip Burning Skeleton kesmemiz lazımdı. Evet, son shell'imizi veriyor. Göğüslük shell.
Göğüslük şelimizi aldık. Yani tek fark arkadaşlar defans farkı. Onun dışında bütün verdiği özellikler aynı. yüz elli bir defansa yüz altmış beş, yani on dört defans buradan veriyor. Totalde elli altmış gibi fark ediyor. Çitinler hiçbir işe yaramıyor. Bankaya konulamıyor. O yüzden çöpe atabiliyoruz. Şimdi bu chat görevinin en zoru, yani belki de chat görevlerinin içerisinde bana göre iki tane en zor kısmı var. Bir, bu kırk tane Flame Rock kesmek. İki, kırk ya da elli tane Hard Troll Warrior kesmemizi istiyor. Yani bu chat görevi oyunun hemen hemen başı sayılabilecek bir seviyede açıldığı için ve itemsız oyuncuların kırk tane Flame Rock hani bir şekilde kesebilirsiniz ama Hard Troll Warrior'ı kesmeniz şu karakterle bile çok zor yani. Çok vakit harcatan bir olay. Ben Flame Rock slotuna doğru gidiyorum. Size slotu da göstereyim. Bilmeyen vardır belki, Linear'ların içerisinde. Linear'da e, golemlerin içerisinde bulunuyor. Sabit slotu yok. Karışık duruyor. Belki T S bile basabilirim. Oraya bir gidince göreyim bunu. Zorlanacağız bunu keserken. Yine arkadaşım bunu alayım. Yani çok itemlı bir karaktere sahip değilseniz arkadaşlar buradan buff alın. Çünkü yani sağlam vuruyor. Ben dördünü birden alacağım. Çünkü atak zaten mecbur almak zorundayım. Hepsine bir S V ihtiyacım yok aslında ama S V'yi de alacağım. Yani elli kaç şimdi uğraşamam. T S de alacağım her ihtimale karşı. Şurada bir ara T S'miz var burada. Bir şeye bakmak istiyorum burada. Yok. T S'yi basalım arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. kırk tane kestiğim zaman görüşürüz. Evet, kırk tane Flame Rock'ı kestik arkadaşlar. Toplamda bize yirmi beş dakika gibi bir sürede kesebildik. Flame Rock'ları kestikten sonra arkadaşlar e, ne yapmamız lazım? Kaptan Fabio'ya gelip görevi teslim ediyoruz. beş milyon X P verdi. Bu arkadaşlar e, nerede? Esland'da. Nightmare slotunu biliyorsunuz. Onun orada kırmızı bir devil var. Balrog slotunun hemen yanında. Onu kesmemiz lazım. Esland testten önce. Sen ben onu keserdim. Niye kesmedim? Normalde o grandelleri yaparken onu da kesi-, kesiyordum normalde. De aklıma gelmiyordu.
İki dakika geçelim şimdi Eslant'a. Şu testi silelim artık. Test'e işimiz kalmadı. İşin en zor kısımlarından bir tanesini bitirdik. Bir tane daha kaldı. Ya bu bunun içindeydi ya da başka bir chat görevinde şey var. High Troll Warrior var arkadaşlar. Gerçekten kesmesi bizim etaplarda, bizim itemsızlıklarda bayağı zorlayacak bir görev. Bir de e, Harpy şey limanının orada bir chat görevimiz var. Hiç yaratık kesmiyoruz ama illallah edeceğiniz bir görev. Sürekli oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, Maradon'a iniyoruz, Eslant'a çıkıyoruz. Tekrar Harpy, yani her sürekli Harpy limanıyla mekik okuyoruz. Git gel, git gel, git gel. Arkadaşlar burada X kasıyorlar gemiyle. Aslında hem de farm yapıyorlar. Bakmayın. Güzel getirisi var paramız slotunun. H P M P eklerler dönüyorlar. Getirisi de güzel. Bus alıyorlar, high class item alıyorlar, pot kasıyorlar. Bir geniye masrafları var sonuçta. Ara ara kasma oluyor, kusura bakmayın. Hani dediğim gibi hava çok sıcak şu anda otuz derece akşam saatleri olmasına rağmen. Dışarıdan da gürültü gelmesin diye camı da kapatıyorum. Ciddi anlamda sıcak yani, bayılmış vaziyetteyim sıcaktan. Evet, bu Red Dragon'u kesmemiz lazım arkadaşlar. Bunun içinden bir tane diş atıyor. Biliyorsunuz bunun farmını yapanlar da var. Bu yalnız sağlam vuruyormuş. Gerçi biz ezik olduğumuz için sağlam vuruyor da. Ee, biz buna ölürüz ha. Vallahi ölürüz. Biz slide ata ata keselim bunu. Biz buna slide atmazsak cidden ölürüz yani. Çünkü o kadar ezik bir karakterimiz var şu anda. Bu karakterle farm yapacağız bize. Yapacağız arkadaşlar yavaş yavaş. Bu e, çark kasma serisini onu görebilirsiniz. Slide atmazsak kesemeyiz bunu ama slide atarken dikkat etmemiz gereken bir şey, Balrog'a yanaşmamamız lazım. Yoksa tek atmaz bize yani. Kestik, kutuyu aldık. Item düştü. Bunun içerisinden boost düşüyor. M D attığı da var. High class item da atabiliyor. Chitin atabiliyor. Nadir tabi bunlar yani saatte ortalama dakikada bir çıkıyor. Saatte altmış tane keserseniz bir boost belki atar. Belki bir high class atar ama atıyor yani. Drop var. Burada geniye bırakan mage arkadaşlar oluyor.
Ha, gördünüz, rezil olduk. Kesemedik. Yaratı. Ha, hakikaten yani H P M P rekle A P'miz bin seksen bir arkadaşlar yani. Item yok karakterde. Yani şuna bakın, taktığım şey S T R altı takıyoruz. Hani bunlar old takıları idare eder. Bunu da S T R'ye zaten yani iki tane yeni şey biliyor, old takımız biliyor. Neyse kestik. <laughs> Görevi teslim ediyoruz. Bu görev burada bitiyor olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. İkinci chat görevi burada bitiyor. Son kontrolümüzü de yapalım. Aynen arkadaşlar. İkinci chat görevimizi bitirdik. elli milyon X P'mizi aldık. Bu sertifikalar hiçbir işe yaramıyor. Bunu direkt çöpe atabilirsiniz. Üçüncü chat görevinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.